Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün o kadar kolay bir yöntem ile tahinli cevizli çörek hazırladım ki yiyen herkes bayram kahvaltısı için birer tepsi sipariş verdi. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Sizler de bayram kahvaltısında mutlaka deneyin derim. Yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir paket kuru maya, iki yemek kaşığı da toz şekeri alıp güzelce karıştırıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağını da ekliyorum. Üzerine un ilavesine geçiyorum. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Lütfen kontrollü olarak ekleyelim. Mutlaka farklılık gösterecektir. Yarım tatlı kaşığı tuzu da ilave edip yoğurma işlemine başlıyorum. Hamurun dokusu, kıvamı bu şekilde olmalı. Kesinlikle sert bir hamur olarak yoğurmuyoruz. Bakın elimi henüz yıkamadım. Yoğurdukça elimden hamurlar sıyrıldı. Yumuşak, ele yapışmayan, pürüzsüz bir dokuda hamur olmalı. Hamuru birazcık dinlenmeye bırakıyorum. Bu esnada da bardağın dibinde kalan bir çay kaşığı kadar sıvı yağ ile hamuru yağlıyorum. Üzerini kapatıp yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Yeteri kadar dinlenmiş olan hamuru masanın üzerine alıyorum. Bu şekilde hamuru tek parça halinde açma işlemine başlıyorum. Hamurun dokusunu, kıvamını görüyorsunuz. Yumuşacık, pürüzsüz, pof pof bir hamur oldu. Oldukça da esnek bir yapıya sahip. Hiç oklava merdane kullanmadan büyütebildiğim kadar büyüttüm. Dikdörtgen formunu verdim hamura. Hamurun yüzeyine bolca tahin gezdiriyorum. Dökmüş olduğum tahini hamurun her tarafına güzelce sürüyorum. Dilerseniz bu çöreği çikolatalı olarak da yapabilirsiniz.
Oklava ve merdane kullanmadan yapılabilecek en kolay çöreklerden bir tanesi. Oldukça da lezzetli oldu. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Dilediğiniz kadar yapıp pişirip güzelce soğuduktan sonra dondurucuya atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp on beş yirmi dakika dinlendirip, yani buzunun çözülmesini bekleyip ısıtıp taze taze tüketebilirsiniz. Tahinin yüzeyine iki yemek kaşığı kadar da toz şekeri serpiştiriyorum. Daha sonrasında iri kıyımlı bir ceviz de serpiştiriyorum. Dilerseniz bu esnada ceviz yerine fındık da tercih edebilirsiniz. Veya ikisini de kullanmayabilirsiniz. İsteğe bağlı. Ama ceviz özellikle tahine çok güzel yakışıyor ve güzel lezzet katıyor. Rulet yardımı ile hamuru ikişer parmak veya en fazla üçer parmak genişliğinde olacak şekilde şeritler halinde kesiyorum. Çok fazla geniş boyutta kesmenizi önermem. Çünkü piştiğinde zaten kabaracaktır. Kesmiş olduğum her şeriti rulo olarak katlıyorum öncelikle. Benim kesmiş olduğum boyutlarda sekiz adet çörek elde etmiş oldum. Keseceğiniz boyuta göre çıkacak adet sayısı değişecektir. Videolarımda mümkün olduğunca ben tüm püf noktaları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Rulo olarak tamamen sarıp bitirdikten sonra baş kısmından aşağı doğru bastırıyorum. Yuvarlak bir hamur haline getiriyorum. Bastırıp biraz ebatında büyüttükten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde diziyorum tüm hamuru.
Hamurların yüzeyine bir tane yumurtanın sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Hepsinin üstüne güzelce sürüyorum. Gördüğünüz gibi bir tepsi tahinli cevizli çöreğin yapımı işte bu kadar kolay. Hamurların orta kısmına birazcık yine cevizden serpiştiriyorum. İsteğe bağlı olarak susam da ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında yüz seksen derecelik ısınmış fanlı fırına gönderiyorum. Güzelce kızarmasını bekliyorum. Her fırının pişirme süresi farklıdır. Lütfen kontrollü olarak pişirelim. Hemen bir tane alıp sizlere iç katmanlı dokusunu, içerisinin böyle nasıl kat kat olduğunu göstermek istiyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomu da beğendiyseniz tüm sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.